Öncelikle şunu ifade edelim ki e, ezan okunduğu zaman Peygamber Efendimizin bize tavsiyesi nedir? Ezanı tekrar etmektir. İzâ semi'tumun nidâ'a fekûlû misle mâ yekûlul müezzin. Siz ezanı duyduğunuz zaman müezzinin söylediklerini tekrar ediniz diyor, değil mi?
Evet.
Onun aynısını, benzerini söyleyiniz. Mesela müezzin ne dedi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biz de Allahu Ekber, Allahu Ekber deriz. O ne dedi? Eşhedü en la ilahe illallah. Biz de söyleriz. Hayya alel salah ona geldiği zaman biz la havle ve la kuvvete illa billah deriz. Çünkü kişi kendi kendini namaza çağırmaz. Hayya alel felah dediğimiz zaman, müezzin dediği zaman e, kurtuluşa gel demektir. Burada da la havle ve la kuvvete illa billah der. Allahu Ekber deyince tekrar eder. Allahu Ekber, la ilahe illallah deyince bunu tekrar eder. Ve akabinde e, duasını okur. Ezanla ilgili duayı okur. Şimdi normali budur. Ama bir insan sıkıştı. Yani ezan okunduğu esnada sıkıştı. Ve çok sıkıştı. Yani ezanı tekrar edecek bir durumu yok. Peki bu insan kendini kasıp, sıkışıp böyle ezanın bitmesini beklemeli mi? Hayır, beklememeli. Ezanın bitmesini beklediği zaman dinen doğru bir şey yapmış olmaz. Neden? Çünkü insanın bedeninin de kendi üzerinde bir hakkı vardır. Sıkışacak, efendim prostatı sıkışacak, rahatsız olacak. Hatta o kadar çok sıkıştığı zaman böyle yerinde duramayacak. Hatta belki üzerine de kaçıracak. Böyle bir durum söz konusu ise o zaman tabii ki gider küçük veya büyük abdestini yapabilir. Bunda hiçbir problem yok. Yani bunu o kadar problem etmemek gerekiyor.